Herkese merhaba, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Evet, bugün şöyle aldım yüzey temizlik havlumu, şöyle bir kapıyı temizleyeyim dedim. Ama kapıda dikkatimi çeken bir şey oldu arkadaşlar. Sizler kapılarınızı temizlerken bazı kısımlar var unuttuğumuz. Oraları temizliyor musunuz? Şimdi size bu soruyu bir sorayım. Gerçekten gözden kaçan ve göze görünmeyen bir yer arkadaşlar. Şimdi kapıda hani nerede gözden kaçan bir yer diye soracak olursanız bakın şu kısımları görüyor musunuz? Bakın şu kapının açılan tarafı değil arkadaşlar. Bu benim tuvalet kapım bu arada. Şu görüyor musunuz buraları bakın. Şu fitillerin olduğu kısımlar o kadar çok kirlendi ki yani hani temizlerken de böyle gözden kaçıyor. Bakın şimdi size şöyle açıyorum. Gördünüz mü? Bakın şöyle yakından da göstereyim. Bakın arkadaşlar. Yani nasıl gözden kaçırdım anlatamıyorum, anlayamıyorum yani. Buralar gerçekten bu hale gelene kadar ben buraları nasıl görmedim? Eğer sizlerin de bu şekilde gözden kaçırdığınız yerler varsa mutlaka temizleyin arkadaşlar. Yoksa sonu kötü oluyor. <laughs> Şimdi şöyle yüzey temizlik havlumu aldım. Bakın şu şekilde temizliyorum. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü çıkanı? Yani inanamadım arkadaşlar. Özellikle bu fitillerin olduğu kısım. Bakın. Şimdi şuradan şöyle birkaç defa temizleyeceğim. Yani kapıdan bu nasıl çıkıyor, nasıl isleniyor anlam veremiyorum. Şimdi buraları şöyle güzelce temizleyelim. Hani bu bütün kapılar için geçerli. Genelde her yer, hani kapıyı silip çıkıyorum ama gerçekten buralara bakmıyordum. Sizlerin de bakmanızı istiyorum. Gidin bir bakın isterseniz. Gerçi silenler vardır ama hani bu kısımlarda gerçekten hani gözüme hiç çarpmıyordu arkadaşlar. Şimdi şöyle güzelce temizleyeyim. Bunlar bu arada boya lekesi. Ve şu mendilimi koyayım bir kenara. Tekrar şuralardan geçmem gerekecek. Bakın. Çünkü tam net temizlenmedi.
Bu fitillerin olduğu kısım, bilmiyorum fitiller plastik olduğu için mi böyle çok fazla iz çekiyor, neden kaynaklı oluyor bilmiyorum. Bir de havalandırma açık olduğu için galiba oralardan çok fazla iz geliyor. Şimdi şöyle hemen alıverelim. Gerçekten temizlik deyip geçmeyin arkadaşlar. Bir detaylı temizlik vardır, bir de yüzey temizlik vardır. Hani detayına girmek istiyorsanız bu kısımlara mutlaka bakmamız gerekiyor. Bakın şöyle hemen altına doğru da temizliyorum. Bunlar da bu arada kapının boyası atmış bakın. Bir de beyaz olduğu için çok fazla belli ediyor. Hani bu zamana kadar da nasıl bu kadar belli etmedi? Ben orasını da anlayamadım ama hemen bakın orada biraz kaldı. Hemen onları da alalım. Ve şu üst kısımlar. Evet. Şimdi videoda şey yapmayayım ama bakın şurada da vardır mutlaka. Çünkü burası da fitil olduğu için ister istemez kirleniyor. Hani açılan tarafı gene bir şekilde temizliyorum ama bakın görmüş olduğunuz gibi. Şöyle kapıyı kapatayım. Bir de bu kapının hemen şu yüzeyini silelim. İşte burada bu mendiller gerçekten hayat kurtarıyor arkadaşlar. O kadar güzel temizliyor ki. Bakın. Hemen bir kat daha geçelim üzerinden.
Parlatalım, tertemiz olsun. Dediğim gibi bir detaylı temizlik var. Bir de yüzey temizlik var arkadaşlar. Kapıları yüzeyden silmeyelim ve sağına soluna mutlaka dikkat edelim. Hemen şu taşı da alayım. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Bakın burada görünen o siyahlıklar da gitti. Gördünüz mü? Hani videonun başında göstermiştim ya. O da gitti. Hani kapının önünü arkasını böyle temizliyordum. Şöyle kollarını şeyini her tarafını temizliyordum ama inanın oralar hiç gözüme çarpmadı ama bundan sonra ilk dikkat edeceğim yer gerçekten şu kısımlar. Yani şu açılan taraf değil ama bu kısımlara mutlaka dikkat edeceğim arkadaşlar. Sizlere de buradan söyleyeyim dedim. Şöyle. Bakın hala sarı sarı iz çıkıyor. Yani mendile evire çevire temizliyorum. Evet. Ve bitti. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şöyle açalım tekrar. Şuraya bakın. Tamamen temizlendi arkadaşlar. Bir de şu mendil zaten gerçekten çok işime yarıyor. Pratik. Al, temizle. Yani sil çık. Bu kadar. Bununla şimdi bir yeri daha sileceğim ama bu videoda değil. Başka bir videoda çekeyim onu da. Yüzey temizliği olarak gerçekten çıkan sonuca şaşıracağınıza eminim arkadaşlar. Onu da artık bir sonraki videoda sizlere göstereyim. Evet, ben de artık burada videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Buraya kadar beni izleyip dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.